Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Duygu. Bu videomda eski ve kullanmak istemediğimiz tişörtler cam bez olmaktan kurtuluyor. Çünkü çanta yapacağız. Şimdi ben bu tişörtümü kullanmak istedim ama herhangi bir kumaşta, keçede kullanabilirsiniz. Bir de ne kalın ne ince, ortalama bir ipe ihtiyacımız var. Çünkü e, ince ipe söz geçirmek zor olabilir. Hemen başlayalım. Şimdi katlar e, konuma getirdikten sonra tişörtün kol altı kısımlarından düz bir şekilde keselim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Daha sonra alt kısımlarındaki olan çentiklerden şu şekilde açmadan sökülmemesi için biraz keselim. Ben tel tokadan yardım alacağım. Şu şekilde. Şimdi bu tarafı geçirdikten sonra kestiği yönden tekrar e, karşı taraftan geçirmeye devam ediyoruz.
Sahi Duygu abla, senin orada iki tane sigara paketi var.
Şimdi parçamızı geçirdik. Kalan kısmı ben kestim. Bu böyle şu an kalsın. Bu sefer kesiştiği noktadan ama. Oradan başlıyorum. Diğer ipimizi de buradan çıkarttık. İki tane ipimiz bu şekilde oldu. Toplamda şu görüntüyü oluşturmanız gerekiyor. Bir ipimiz buradan. Diğer iplerimiz ise şuradan şu şekilde bağlanacak şekilde olması gerekiyor. Kesmiş olduğumuz diğer parçanın kol taraflarından yararlanarak şunları şuradan almak, sapları sabitlemem için yardımcı olacaklardır.
Yani yeniden bir sap tabi yapabilirsiniz ama hali hazırda bulunduğu için ben bunu tercih ettim. Şu şekilde bize yeter. Şimdi sapımı gördüğünüz gibi buraya diktim. Daha sonra iplerimi içinden geçirip şu şekilde bir kalsınlar. Aynı şekilde iplerimi de tekrar buradan geçirdim. Toplamda şu görüntüye ulaşacağız. Şu bir, bu da iki. Yani buraya sabitlemek için şu şekilde bağlamak istiyorum. Evet, çantamın alt tarafını diktim. Hemen ters çeviriyorum. Üst tarafı şu şekilde büzgülü olacak şekilde. Alt tarafı ise bu şekilde. Yani bence gayet kullanışlı oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.